Herkese selamlar, sevgiler. Milli ara bitti. Ligler başlıyor. Ben de maç önü videolarına devam ediyorum. Öncelikle milli takımı bir tebrik edelim. İki tane çok güzel maç. Biri Bulgaristan, diğeri Gürcistan. Gerçekten Montella çok iyi bir milli takım yarattı. Çok başarılı gidiyor. İspanya gibi çok baba bir takım olmasa grupta bence direkt katılma şansımız da vardı grup aşamasından ama işte İspanya'ya geçmek çok zor. Bakalım, başarılar dileyelim tekrar. Milli takımı gerçekten izlemesi çünkü çok keyifli bir takımımız var. Hocaya, o kadroya sahip çıkılması gerektiğini düşünüyorum. Lige dönersek Rizespor Trabzonspor maçı cumartesi saat 17. Çok güzel maç bence. Yani zaten Rizespor maçları genelde keyifli geçiyor. Trabzonspor Rizespor maçları. Doğu Karadeniz derbisi hissiyatını birçok maçta da alıyoruz. İşte yağmurlu maçlar vesaire akıllara hemen gelmiştir. Bu maçın da birçok anlamda kritik olduğunu düşünüyorum. İki taraf açısından da. Şimdi Trabzonspor açısından bakarsak bence bu bir hedef belirleme maçı. Yani sezonun geri kalanında hani şimdi bir sezon biter, şöyle bakarsın sezona ve dersin ya şu maçtan sonra işler değişti. Yani o maçtan sonra bir çıkış yakaladık falan gibi böyle dönüm noktası maçlar vardır. Sanki bu maçta Trabzonspor'un hedefini belirleme noktasında rüzgarı arkasına alma konusunda takımın kritik bir maç olabilir. Zor bir maç olacak. Rizespor açısından da İlhan Palut tartışılıyor. Son maçı kazandılar ama çok formda değiller. Dolayısıyla bir mağlubiyette İlhan Palut'un belki de teknik Rizespor'daki görevine son verilebilir. Böyle riskler var açıkçası. Bana biraz şey de hatırlatıyor. 19-20'deki yağmurlu maç. İşte o Sörloth'un gol attığı, son golü Nwakaeme'nin attığı maç. Sanki galibiyet alınsa böyle aynı keyfi verecek bir atmosferdeyiz gibi diye şu an hissediyorum ama görece zor maç ve milli ara bitti. Takım üst üste galibiyetlerle geldi. Bu maçta verilecek reaksiyon da açıkçası merak ettiğim noktalardan bir tanesi. İlk 11'e gelirsek çok fazla bence bozmaz hoca 11'i. Zaten sakatlık yok. İşte Nwakaeme haricinde filan hani onları saymıyorum tabii ki. Eksik yok. Bouchouari de tabii hazır değil ama o da kadroda olması bekleniyor. İdeale yakın bir 11 çıkacağız. Merak ettiğim nokta yine merkezde Okay oynayacak mı? Ve Oulai yine acaba 10 numara gibi mi görev alacak? Bunlar merak ettiğim nokta. Ben olsam Oulai'yi geri çekerim. Yani o son maçtaki denemenin Oulai iyi oynamasına rağmen ideal bir deneme olmadığını düşünüyorum açıkçası. Bu benim merak ettiğim konulardan bir tanesi. Solda herhalde yine Augusto oynar. Herkes iyi oynuyor zaten, çok formda. Kazım'ı yedekten oyunu alır diye hoca düşünüyorum ve geriye kalan zaten kadroyu artık hepimiz ezbere biliyoruz. Çok fazla da sürpriz beklememek lazım. Bu da aslında bir avantajımız. Yani ilk 11'lerde bir tane falan sürpriz oluyor genelde. İlk 11'in çoğu oturdu. Bu da bence Süper Lig'de başarılı olmanın önemli ölçütlerinden bir tanesi. Yani o kadronun oturması bence önemli bir şey diye düşünüyorum.
Maça gelirsek de ben gitgelli bir maç bekliyorum. Yani iki tarafa da giden pozisyonların olduğu sıkıcı bir maç beklemiyorum. Rizespor'un da pozisyonlar bulduğu, bol bol geçişin olduğu gitgelli bir oyun bekliyorum. Bu biraz da Rizespor'un oyunuyla alakalı. Yani onlar da böyle oynamayı seviyorlar. Belki de böyle oynamayı sevmiyorlar ama bu sezonki halleri biraz bunu gösteriyor. Zaten kadro yapısı da açıkçası bunu gösteriyor ve Rizespor bence bu arada iyi bir kadro. Hakikaten ligdeki iyi kadrolardan bir tanesi. Bu geçişlerdeki takımların atakları bitirmesi, ne kadar verimli kullanması maç için belirleyici olacak noktalardan bir tanesi. Burada tabii ki bizim adımıza Mustafa, Oulai zaman zaman belki Folcarelli, Zubkov bunların böyle birebirlerde ya da top sürerek bulduğu alanları iyi değerlendirerek rakip kaleye gitmesi etkili olabilir. Yani bunları kullanmamız lazım daha doğrusu. Kesin şunlar olacaktır. Böyle 3-4 pasla rakip kaleye indiğimiz pozisyonlar onların da olacaktır. Bunları bence çok göreceğiz. Tabii burada yaratıcılık noktasında maalesef çok fazla ayağına bakacağımız oyuncu yok. Zubkov vazgeçilmez bir oyuncu. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü ikamesi yok takımda. Onun performansı Trabzonspor'un performansı da çok doğru orantılı oluyor. Bu maçta da onun yaratıcılığına ihtiyaç duyulacak açıkçası ve karşısındaki bek çok savunması iyi bir bek değil. Hücumu iyi bir bek. Onu da değerlendirmesi gerekir Zubkov'un. Ve en kritik nokta merkez. Merkezde bize Rizespor özellikle kazandıkları maçlarda, bu Olawoyin'in de olduğu maçlarda hep bir tempo olarak üstünlük kurdu son dönemde. Tempo olarak üstünlük kurdular, atletizm olarak üstünlük kurdular. Bu sefer o üstünlüğü bizim almamız gerekiyor. Yani maçın en kritik noktası bu. Orta sahayı kim kazanacak? Top kimde kalacak? Bence iki takım da bunu isteyebilir ve orta saha mücadelesini kim kazanacak? Şimdi Olawoyin gibi oyuncular hep arıza yaratıyordu Trabzonspor ama bu sefer onları çok döndürmeyecek bir merkezi var Trabzonspor'un. Kim var? Oulai var. Yakın oynamayı seven, temaslı oynamayı seven oyuncu. Folcarelli ligin en iyilerinden bir tanesi. Arkasında Okay'ın oynadığını varsayalım. Sonuçta o da defansif bir oyuncu. Dolayısıyla savunma anlamında rakip orta sahaya üstünlük kurulabilir. Ama toplu oyunda ne kadar topu ileri taşıma noktasında bizim üçlümüz etkili olacak? Tabii kimin çıkacağını da tam bilmiyoruz. Bu da soru işareti ama işte orta saha mücadelesi bence belirleyici olacaktır diye düşünüyorum. Yani benim bu maçtan beklediğim geçişler, orta saha mücadelesi ve atakların sonlandırılması, yani sonlandırıldığındaki kalite ve burada kaleci performansları da önemli. İki tane Afrika'nın iyi kalecisi var. Milli takımlarında 11 başlayan iki tane iyi kaleci var. Bu da tabii ki maç için belirleyici bireysel performans açısından oyuncular olabilir. Bu arada Rizespor'a gelirsek de onlar da bence kadrolarının hakkını daha veremedi. Gerçekten iyi bir kadroları var. İlk 11'i tam oturtamadılar. Pozisyona giriyorlar ama savunmalarında sıkıntılar var. Onu söylemek lazım. Olawoyin'in durumu şüpheli. İdmana galiba çıkmış ama her idmana da çıkmamış. Onun durumu şüpheli ki ben en korktuğum oyunculardan bir tanesi Rizespor'da Olawoyin.
Oynamaması Trabzonspor adına büyük bir avantaj olur. Mesela son Antalya maçında çok önde agresif baskı yaptılar. Bence iç sahada bize de böyle çıkarlar. Agresif bir baskıyla. Bu işimize yarayabilir. Çünkü ben eskiden yıllardır şunu diyorum. İyi baskı yapan takımlara karşı Trabzonspor top çıkartamıyor diye. Bu sefer çıkartabilecek oyuncularımız var. Özellikle Oulai'nin gelmesiyle çıkartacak oyuncumuz var değil mi? Bazen bir oyuncu bile çok şey değiştiriyor. Yani önde bir baskı olur. Oulai bir ilk dokunuşta adamı eksiltir. Hop rakip kaleye 4'e 3 gidersin, 3'e 3 gidersin. Gol bulursun ve maç kopar. Bazen futbol böyle maçlar bir anla belirlenebiliyor ve sende şu an o anları yaratabilecek bir orta saha oyuncusu var. Bu çok büyük bir avantaj. Dolayısıyla rakibin baskısına nasıl reaksiyon vereceğimiz de bizim için bir konu ama Batagov'un ters attığı uzunlar, işte kaleciden onu açıyor bağlantı. Bunlar da aslında Trabzonspor'un yine rakip kaleye gitme noktasında bazen çok iyi yaptığı şeyler. Bunu söylemek lazım. Sakyi son özellikle Antalya maçında çok beğendim. Yani hem fizikli hem şutör, birebirlerde etkili. Gol vuruşu da bilmiyorum herhalde her zaman bu kadar iyi değildir ama iki tane de çok güzel gol attı. Onu savunmak lazım. Stoper'de işte Moxie'si var, Samet'i var, bildiğimiz oyuncular. Bekleri iyi, Tası, Hoyer'i. Onu söylemek lazım. Orta sahada Papanikolaou var, daha tutucu bir oyuncu. Herhalde Olawoyin gelirse Papanikolaou, Olawoyin, Laçi yapabilir. Aslında ofansif diyebileceğimiz bir orta saha ama tempo konusunda, teknik konusunda bir şeyleri olan bir orta saha. Önde de Emrecan'ı koydu. O da genç oyuncu, iyi oyuncu. Ama Augusto dönüyor galiba. Belki Emrecan'ı yedek başlatabilir ama Emrecan da iyi oyuncu. Sağda Sakki herhalde, önde de Jureçka oynar. Çünkü Sov'u kesti, Jureçka'yı hoca ilk 11'e koydu ve o da gol attı. Yani bu iyi bir kadro. Yedekleri de iyi bu arada. Buradan oynayamayacak oyuncular da etkili olabilir Rizespor adına da. Bakalım. Trabzonspor adına zaten Onuachu faktöründen bahsetmeye çok fazla gerek yok. Ben Zubkov'un performansıyla takımın performansının çok doğru orantılı olacağını düşünüyorum. Onun haricinde de tabii ki orta saha mücadelesi. Oulai ne kadar oyuna girebilecek? Mesela bu sefer deplasmanda biraz daha sert bir maçta Oulai'yi test edeceğiz. O testin altından nasıl kalkacak bunu da göreceğiz. Ben güveniyorum kendisine bu arada. Folcarelli'nin olması bizi merkeze çok rahatlatan bir şey. Savunma hattımızın oturması keza öyle. Lloyd Augusto etkili bir oyuncu. Mesela Rize'de eğer sol önde oynarsa Pina onu savunma konusunda gayet yapabilecek bir oyuncu. Yani birebir eşleşmelerde Trabzonspor'un Rizespor'dan bir eksiği artık görünmüyor. Sadece Rizespor çok kapanırsa, yani topu tamamen bırakıp geçiş kovalayan bir oyun oynarsa ama bunu da çok beceremediler ama buna nasıl reaksiyon veririz? Ona emin olamıyorum sadece.
Ama bu bazen işine de gelebilir yani. Hani rakip kaleden, kendi kalenden uzak tutarsan rakibi bazen bu işine de gelebilir. Bunlar bizim çok test etmediğimiz durumlar. Bizim hala maç işlerinde test etmediğimiz çok şey var. Çok geriye düşmek, düşmeler, rakibin çok kapanması vesaire. Hani daha sezonun başı. Dolayısıyla ben bu testleri de geçmeden çok büyük konuşmak istemiyorum. Maçın genelinde de yani Rizespor maçı da sezon genelinde bir test. Dolayısıyla benim için bir hedef belirleme maçı. Bakalım, umarım bir galibiyet gelir. Rüzgarı arkamıza alır. Yolumuza bakarız. Trabzonspor'a başarılar dileyelim. Bir galibiyet olursa galibiyet yayında ayrıca keyifli olur diyorum. Kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. 7000 aboneye az kaldı. Bir yapamadık 7000. Like'lar, hype'lar artık ne varsa maça dair tahminlerinizi de bekliyorum her zamanki gibi diyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.